Arkadaşlar merhaba. Ee, umarım sesim duyulur. Çok rüzgar var ama e, şimdi bu kargomuz Remziye e, Gözetmen e, Batman'a gidecek. Bizden özel set istedi. Bir tane de benden kamp ateşi rica etti. Şimdi e, Remziye Hanım'ın setini sökelim. Özel set istediği için geldim şöyle. İnşallah uçurmam. Şöyle. Rüzgarda da çok zor oluyor arkadaşlar. Ne koysam oraya. Ay. Şöyle tutayım. Şu tırnaklı kızımı vermek istiyorum ona. Şöyle. En azından kağıdımı sabitleyeyim de. Heh, şöyle aldım. Heh. Nasıl herhalde. Ee, şu kızı vermek istiyorum kendisine. Şöyle. Evet. Görünüyor değil mi arkadaşlar? Heh. Şimdi gelelim buraya. Buradan ne verebilirim kendisine? Evet. Şurada çok güzel bir debim var. Şöyle koydum. Uçma kızım, uçmayın. Uçmayın. En son göstereceğim zaten gene. Şurada tırnaklı bir kızım var. Koydum. Evet, şurada bir yok. Şu olsun. Bakın her yerinden bebek geliyor. Bebekleme zamanları çünkü. Hmm. Şu kızı verelim. Güzel bir kız. Başka ne verebilirim kendisine? Köklü olsun istiyorum ya. Şurada bir kızım var şöyle. Şunu vermek istiyorum. Sonra gel bakalım. Evet, şöyle ilerleyelim. Evet. Şöyle bir kızım var. Onu vereceğim. Şurada pembeleşen bir kızım var. Onu verdik. Şurada bir türüm var. Evet, verdim. Şurada bir kızım var. Şöyle, bu da pembeleşiyor. Koydum arkadaşlar. Verebileceğim şöyle değişik bir kızım var ama. Şöyle. Şu kızımı vermek istiyorum. Bakın arkadaşlar.
Ne verelim kendisine? Şöyle değişik bir kız var burada. Burada. Ondan sonra şuradan bir tane suyu vermek istiyorum kendisine. Suyu bu. Evet. Evet. Şurada bir kızım var. Şöyle güzel tombul yapraklı. Koydum bunu da. Köklenmek üzere arkadaşlar. <clears throat> Ha, kamp ateşi istemişti, aklımdayken vereyim. Şunu verelim. Şöyle bir tepsimiz oldu. Şuradan gene gelelim buraya. Şöyle bir kızım var. Bu hem pembeleşiyor uçları hem morarıyor arkadaşlar. Bunu verdim. Şu kızım var şurada. Bunu da vermek istiyorum. Sayacağım sonra. Şöyle üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane olmuş. Ben hediye de koyacağım kendisine. on dokuz olmuş. Başka ne verebilirim? Hmm. on dokuz. Şöyle güzel bir kızım var. Şöyle. Şöyle yirmi. Şunu da hediye vereceğim kendisine arkadaşlar. Şöyle bir tür. Bu da hediyemiz Remziye Hanım'ın. Şöyle rozetlerimi düzelteyim. Sağlıkla büyütsün. Bir de bu da hediyem oldu ona. Kamp ateşinde istediydi çünkü. Normalde özel setlerde koymuyoruz onu. Şöyle. Remziye Hanımcığım, setiniz bu. Sağlıklı günlerde büyütün. Şöyle de göstereyim. Çok güzel kızlarınız var. Şurada da çok güzel bir suyon var. Rengi harika. Şöyle tırnaklı bir kızım var. Ay dönme kızım. Evet. Bu setimiz böyle. Sağlıkla büyüsün kendileri. E arkadaşlar e, özel setimiz yirmi tane oluyor. Özel türler, ithal türler bunlar. Koreli, işte Hollanda ithali, e, Çin'den gelen ithaller gibi, e, İspanya'dan gelen ithaller gibi. Ondan sonra bu e, yirmi adet koyuyorum. Bir tane de hediye koyuyorum ben. sekiz yüz elli T L. Eğer siz de bundan almak isterseniz sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı cep numaram. E, WhatsApp, e, pardon, Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut elli beş bana yazıp sipariş oluşturabilirsiniz. Yurt içi kargo anlaşmam var arkadaşlar. yüz T L'den başlıyor. Gideceği yerin uzaklığına ve kolinin ebatına göre de firma belirliyor. Kargo size ait arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.